Almanya 2. Lig'de SV Elversberg formasıyla gösterdiği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çeken Younes Ebnoutalib, transfer piyasasının en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Bir yıl önce bölgesel lig ekibi FC Giessen'de forma giyen 22 yaşındaki forvet, bugün 10 golle gol krallığı yarışında zirvede bulunuyor. Bild'in haberine göre Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt, genç golcüyü kadrosuna katmak için ciddi şekilde devrede. 1.91'lik fizik gücü ve bitiriciliğiyle dikkat çeken sağ ayaklı forvetin, son haftalarda Frankfurt'un öncelikli hedeflerinden biri haline geldiği belirtildi. Frankfurt'un bu hamlesinin en önemli nedeni ise kış transfer döneminde Elye Wahi ve Michy Batshuayi ile yolların ayrılma ihtimali. İki forvetin de ortaya çıkan teklifler nedeniyle takımdan ayrılması bekleniyor. Bonservisi en az 10 milyon euro, sezon başında 8 milyon euro seviyelerinde olduğu iddia edilen Ebnoutalib'in beklenen bonservis bedeli, yükselen performansıyla birlikte yukarı çıktı. Sky'ın son haberine göre Elversberg, genç yıldız için en az 10 milyon euro talep ediyor. İspanyollar da yarışta transfer yarışına yalnızca Frankfurt değil, La Liga ekibi Villarreal'de Ebnoutalib'e resmi ilgi gösteren kulüpler arasında. İspanyol temsilcisinin oyuncu için girişimlere başladığı öne sürüldü.